Eskişehir Şehir Hastanesi'nde yerli TURKOVAC aşısı gönüllülere vurulmaya devam ediyor. TURKOVAC açık etiketli Faz-3 aşı çalışması merkezlerinden biri olan Eskişehir Şehir Hastanesi'ne gelen 20 yaşındaki YCA isimli genç, 100. gönüllü olarak TURKOVAC aşısını oldu.
Hafifçe derin nefes alacağım.
Türkiye'nin geleceği için, ülkemin geleceği için bu aşıyı olmak istedim. Katkıda bulunmak istedim. Milli aşı, yani bizim gurur kaynağımız. İyi olur yani vurulmaları.
Daha önceden 2 doz Sinovac aşısı olduğunu ve yerli aşı çalışmalarına destek olmak için hatırlatma dozunu TURKOVAC vurulmak istediğini aktaran genç, bu davranışıyla örnek oldu. Gönüllü olarak 100. TURKOVAC aşısı olan genç, tüm gençleri de aşı olmaya davet etti.
Tüm genç arkadaşlarıma da yani aşı olmalarını istiyorum. Yani birinci oluyorlar, birinci dozu, ikinci dozu, üçüncü dozu olmuyorlar. Yani olmalarını istiyorum. Emeği geçen herkese de teşekkür ediyorum.
Eskişehir Şehir Hastanesi Başhekim Yardımcısı Uzman Doktor Anıl Uçan da TURKOVAC aşısı için gönüllü alımlarının devam ettiğini belirtti.
5 Kasım 2020'de başlayan TURKOVAC'ın Faz 1 çalışmaları günümüze kadar geldi. Türkiye'nin en geniş kapsamlı aşı geliştirme projesi TURKOVAC aşısı ve bunun için de gönüllü alımlarımız devam ediyor. Vatandaşlarımızın yoğun ilgisiyle 100. gönüllülüğümüze ulaştık. Ben de buradan tüm vatandaşlarımıza uygun durumda olan, yani 18-59 yaş arasında Sinovac aşısının 2 dozu olmuş ve 3 ay geçmiş tüm vatandaşlarımızın, sağlıklı gönüllülerimizin aşı çalışmasına katılmasını davet ediyorum.
Hafifçe derin nefes alacağım.